Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeğimizin boynunu birleştireceğiz. Daha önce bebeğimizin saçlarının yapılışını anlatmıştım daha önceki videomda ve yüz şekillendirmesini anlatmıştım. İnşallah o videolarda size faydalı olabilmişimdir. Şimdi bu videoda da bebeğimizin boynunu bedenine birleştirmeyi göstereceğim. İlk önce boynumuzun bedende dik durabilmesi için şu şekilde bir aparat kullanıyorum. Bunu ben bayrak çubuklarından aldım. Bayraklara takılan çubuklardan. Su borularıyla da çok güzel oluyor. Plastik su borularıyla. Ee, bir de demir bir aparat kullanıyoruz. Ama onu her yerde bulamayabilirsiniz. En güzeli plastik su boruları. Onun inceliğine göre kestirebilirsiniz boy boy. Bu da benim elimde vardı. Bir bayraktan kalmış. Onu kullanacağım. İlk önce bunun dışını güzelce ne iple sarıyorum. Yani kullanmadığınız, işinize yaramayan herhangi bir ip olabilir. Bunun amacı da bebeğin boynunda hareket etmesini engelliyor. Şu şekilde sıkıcana bunu her yerine sarıyorum. Şöyle borunun ucundan tutup çevirebilirsiniz. Çubuğun üzeri tamamen kapanana kadar sarıyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi ipimizi kesiyoruz. Burada sabitliyoruz. Arkadaşlar şimdi bebeğimizin şu şekilde bedeninden bu çubuğu içeriye yerleştireceğiz. İlk önce çubuğun gideceği yolu makasımızın ucuyla açıyoruz. Daha sonra çubuğu bedenimize yerleştiriyoruz.
Bu şekilde biraz ittirmeniz gerekiyor. Evet. Şimdi çubuğun geri kalan kısmını kafaya yerleştireceğiz. Ama ilk önce burada bedende boş kalan yerlere elyaf dolduruyoruz. Şu şekilde ince uçlu bir malzeme kullanıyorum ben. Genelde cımbız, amigurumi cımbızı da kullanılıyor. Ama ben bu çiçek ütüsü deniliyor buna. Ucu biraz tırtıklı ama çiçek yapanlar bilir belki. İsmini tam bilmiyorum. Çok rahat giriyor. Her yere ulaşabiliyorum bu aparatla. Böyle bir aparat temin edebilirsiniz. Burayı elyafla iyice sıkıcana dolduruyorum. Şu şekilde arka tarafa da elyaf koyuyorum. Arkadaşlar bu elyafları doldurmazsak bu boyun kısmında boşluklar oluşur. Çok güzel durmaz. Size böyle her aşamasını göstermeye çalışıyorum. Daha detaylı ve anlaşılır olması için. Bakın arkadaşlar, her yerini dolduruyorum.
Şimdi bu geri kalan kısmını, çubuğun geri kalan kısmını başımıza yerleştiriyoruz. Yine makasımızın ucuyla çubuğun gideceği noktayı belirleyelim. Şu şekilde çubuğumuzu bu şekilde buraya yerle ittiriyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yerleştirdim. Burada başında da biraz elyaf yerleştiriyorum. Bakın boşluklar olduğu için çok rahat giriyor. Bu boşlukları elyafla dolduruyorum. Biraz daha koyuyorum. Bakın. Şimdi burayı bir iğne ve ip yardımıyla dikiyoruz. Arkadaşlar, kafamızın sağa sola dönük olmaması için tam bu dikmeye şu kafamızın tam orta noktasından başlıyorum. Daha sonra bu orta noktayla şu boynumuzun tam orta noktasını birleştiriyorum. Bu şekilde yaparsanız ilmekleriniz karşılıklı denk gelir. Kafanızda herhangi bir sağa sola kayma olmaz. Şöyle iğnemi giriyorum arkadan. Daha sonra buradaki sık iğneye batıyorum. Bir boynundan bir kafadan alıyorum. Şu şekilde iğnemi çıkartıyorum şuradan, boynundaki sık iğneden.
Bunu çıkarttıktan sonra da kafasındaki sık iğneye batıyorum. Yani böyle yan yana hiç sık iğneleri atlatmadan dikiyoruz. Hemen sıradaki sık iğneye batıyorum. Hiç sık iğne atlamıyorum. Aynı zamanda dikkat etmeniz gereken şey de boynundaki sık iğne sayınızla kafanızdaki sık iğne sayınız aynı olması gerekiyor. Mesela boynunda yirmi dört tane sık iğne varsa kafasında da yirmi dört tane olması gerekiyor. Bu şekilde bir sorun yaşamadan kafamızı birleştirebiliriz. Şöyle şu boynundaki sık iğneye batıyorum. Daha sonra da kafasındakine batıyorum. Bu burayı dikmesi biraz sizi oyalayabilir. Birazcık sabredeceksiniz ama güzel olacak. Dolanarak arkaya kadar geldim. Yine aynı bir tane boynundan, bir tane de kafasından alıyorum.
Arkadaşlar umarım anlıyorsunuzdur. Bakın şöyle bir buradan alıyorum ve tekrar iç tarafta çıkıyorum kafadan. Bunu hani aynı anda ikisinden çıkamazsanız ilk gösterdiğim gibi önce boynundan çıkıp şu şekilde, daha sonra da kafasından çıkacaksınız. Şöyle iğnenin ucunu batırdığım zaman zaten kafasından da çıkıyor. Bakın arkadaşlar, şöyle takıyorum ve kafadan çıkıyorum. Şöyle bakın bütün sık iğneler karşılıklı denk geldi. Bakın arkadaşlar, tam karşıya bakıyor. Eğer isterseniz aynı işlemi bir tur daha gidebilirsiniz, daha sağlam olması için. Arkadaşlar şimdi ipimizi sağlamlaştırıp bebeğimizin kafasını bitiriyoruz.
Bu ipimizi kesiyoruz. Buradaki fazla ipi de keselim. <clears throat> Bakın arkadaşlar, tam bedenimiz ve kafamız birbirine çok güzel, hatasız bir şekilde birleşti. Bakın bu aparat sayesinde hiçbir şekilde sağa sola hareket etmiyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bebeğimizin saçının yapımını merak ediyorsanız kanalımda var, izleyebilirsiniz. Yüz şekillendirme videom da var, onu da izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İnşallah diğer videolarda görüşmek ümidiyle. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi günler.